Evet sevgili öğrenciler, e, konu tekrarlarına devam ediyoruz. Konu tekrarları üslü sayılar iki konusundayız. Birinci sorumuzda böyle bir soru var. Bardakların iç içe geçirilme sorusu var. Burada iki üzeri beş bardağın bir bardağın boyundan söz ediyor. Bir de iç içe geçirdiğimizde kalan, üst tarafta kalan kısmın iki üzeri üç olduğunu söylüyor. Ve buradaki bütün bu iç içe geçirilmiş beş bardağın hepsinin boyuna x diyor ve buradaki x'i soruyor. Burada şöyle yapabiliriz. Şimdi burası şuradan şurası iki üzeri beş. Peki kaç tane iki üzeri üç var? bir, iki, üç, dört tane iki üzeri üç var. Şöyle yapabiliriz. Şimdi iki üzeri beşimiz zaten var buradan gelen. Artı dört tane de iki üzeri üçümüz var. Dolayısıyla bunu kısaca hesaplayabiliriz. iki üzeri beş zaten otuz iki. dört çarpı sekiz olur bu da. Bu da otuz iki olur. Dolayısıyla altmış dört santimetre diyebilirsiniz. Veya şıklı bir soru olsaydı iki üzeri altı santimetre olarak yazabilirdik. Birinci sorumuz böyle. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci soruda şöyle diyor. E, turuncu, yeşil, mavi karelerimiz var. E, yeşilin alanı turuncunun üç kat fazlası. Yani aslında bu dört kat demek arkadaşlar. Bu da bunun on altı kat fazlasıymış alanları. Bu bilgiyi biliyorum. Ondan sonra burada, burada e, turuncunun çevresini biliyorum. Bunun çevresi dört üzeri dörttür. Şimdi çevreyi dörde bölersek arkadaşlar, çevreyi dörde böldüğümüzde dört üzeri dördü dörde böldüğümüzde dört üzeri üç eder bir kenarı. Yani burası, bunun burası dört üzeri üç etti. Peki alanı nasıl olacak? Yani şöyle desek, turuncunun turuncu alan. O zaman dört üzeri üç çarpı dört üzeri üç edecek. Dolayısıyla dört üzeri altı edecek. Bunun alanını kırmızıyla yazacak olursak dört üzeri altı. Bu da dört kat diyor. dört üzeri altı ile o zaman yeşilin alanına bakalım. dört üzeri altı çarpı dört kat ettiği için dört üzeri yedi. O zaman bunun alanı dört üzeri yedi edecek. Diğeri de e, mavinin alanı. O da on altı kat olduğuna göre dört üzeri yedi ile dört üzeri ikiyi çarptığımızda dört üzeri dokuz edecek. Yani bunun alanı da dört üzeri dokuz edecek. Bunlar alan arkadaşlar. Bunlar alan. Peki bir kenarlarını bulalım. Şimdi bu iki üzeri on sekiz demek.
Bu iki üzeri on dört demek. Burası da iki üzeri altı demek. Dolayısıyla, e, dolayısıyla şöyle bir şey olacak. Burası, burası arkadaş, pardon, iki üzeri dört, on iki. iki üzeri on iki. iki üzeri, bunun bir kenarı iki üzeri dokuz olur. Çünkü iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri dokuz alanı verecek. Bunun bir kenarı iki üzeri yedi olur. iki üzeri yedi çarpı iki üzeri yedi iki üzeri on dördü verecek. Burası da, bunun bir kenarı da zaten dört üzeri üç, yani iki üzeri altı olarak bulmuştuk. Şimdi bize en alttaki uzunluğu soruyor. Burayı A B uzunluğunu soruyor. Burası A, burası B. O zaman hemen hesaplamamıza geçelim. iki üzeri altı altmış dört eder. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz eder. iki üzeri dokuz beş yüz on iki eder. Bunları topladığımızda yedi yüz dört santimetre olur A B uzunluğumuz arkadaşlar. Evet, soru üçe gelelim. Soru üç e, bilimsel gösterim sorusu. Burada bal arılarının dört yüz elli gram bal üretebilmek için diyor. dört yüz elli gram bal için iki milyon çiçeğe konmaları gerekiyor. iki milyon çiçeğe konmaları gerekiyor. Ee, bal arılarının ürettiği bir petek balın ortalama kütlesi üç bin üç yüz yetmiş beş gramdır. Yani bir petek üç bin üç yüz yetmiş beş grammış. Peki ne kadar çiçeğe konmaları gerekir diyor. Burada bir doğru orantı yapıyoruz. Buradan x eşittir üç bin üç yüz yetmiş beş çarpı iki milyon bölü dört yüz elli. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak ya da üç bin üç yüz yetmiş beş ile ikiyi çarparsak önce şöyle olur. Ee, altı bin yedi yüz elli çarpı bir milyon olur burası. Şu iki ile çarptım sadece. Bölü dört yüz elli. Şimdi gerekli sadeleştirme şu dört yüz elli bununla sadeleştirdiğimizde on beş olur. Yani aslında bu on beş milyon olur. on beş milyon çiçek gerekiyor. Peki on beş milyonu bilimsel olarak nasıl gösteririz? bir buçuk çarpı on üzeri yedi çiçek gerekli. Bu da bizim üçüncü sorumuz. Dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuzda diyor ki bir yarış pisti var dört yüz metre ve engeller öyle yerlere konmuş ki ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri olan yerlere, yani iki üzeri birde, iki üzeri ikide, iki üzeri üçte, iki üzeri dörtte engeller var. iki üzeri beşte, iki üzeri dokuzda olamaz. Çünkü iki üzeri dokuz beş yüz on iki eder. Pistimiz zaten dört yüz metre. Yani en son engel iki üzeri sekiz olur. Ee, bu da e, buradan sonraya dört yüz metrede bittiğini gösteriyor yarışın. Peki soru ne diyor? E, sekiz atlet var ve e, atletlerden biri yirmi metrede. Bakın yirmi metre nereye denk geliyor? iki üzeri dört on altı. O zaman iki üzeri beş otuz iki. Atletlerden birincisi, şuraya bir yazalım. Burada yarışı bırakmış. Ee, diğeri de elli metrede. elli metre nereye gelir? O da bir tane daha engel aşmış. Çünkü iki üzeri altı e, altmış dörttür arkadaşlar. O da şurada bir yerde ikincisi yarışı bırakmış. Diğer yarışmacılar, yani altı kişi, kalan altı kişi yarışmayı tamamlamış. Şimdi altı kişi altı kişi yarışmayı tamamladığına göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, engel aşmış. sekiz engel aşılmış. Peki birinci atletimiz, e, birinci atlet diyelim. Kaç engel aşmış o zaman? bir, iki, üç, dört engel aşmış. E, ikinci atletimiz de beş engel aşmış. Şimdi burada ne diyor? Yarışı tamamladığında atletlerin her birinin üzerinden atladığı engel sayısının toplamını soruyor. Şimdi burada altı kere sekiz kırk sekiz engel aşılmış olur. Burada. O zaman kırk sekiz. Burada da dokuz tane toplamda engelimiz var. Diğerlerinin tamamlayamadıkları var aslında. Toplamda elli yedi engel aşılmış olur. Soru beşe gelelim. Burada Ahmet Bey kredi kartı için her hanesinde bir rakam olan dört haneli bir şifre, şifre belirleyecek. dört haneli bir şifremiz olacak. Bunun için soldan sağa doğru ilk haneye yazdığı rakamın karesini ikinci kareye ve ikinci haneye yazdığı rakamın karesini de son iki haneye yazarak şifresini oluşturuyor. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Ee, son rakam altı. Yani bunu kesin biliyoruz. Son rakam altı. Şimdi neyin karesinin sonu iki basamaklı olacak? on altı olabilir, otuz altı olabilir. Şimdi on altı olursa burası dört olur.
E, otuz altı olursa burası altı olur. Ama altı hiçbir şeyin karesi değil. O zaman burası dört olursa şöyle olacak yani. Burası dört olmalı ki burası on altı olsun. Yani sonu altı ile bitsin. O zaman dört neyin karesi? ikinin karesi. O zaman iki bin dört yüz on altıymış bizim şifremiz. İlk rakamda iki olur. Evet, altıncı sorumuz bakteri sorusu. Virüs değil arkadaşlar, bakteri sorusu. Şimdi burada bakteriler birinci ve ikinci tüpteki bakteri sayıları verilmiş. Birinde iki üzeri dokuz, diğerinde de sekiz üzeri dört. Birinci tüpteki e, bakteri sayısı bir saat sonra dört katına çıkıyormuş. Yani bunu dört ile çarpacak olursak iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri ikiden burası iki üzeri on bir olur. Diğeri de sekiz katına çıkıyormuş. Yani bunu da sekiz üzeri dört çarpı sekiz katına çıkıyormuş. sekiz üzeri beş olur. bir saat sonraki durumları. bir saatin sonunda birinci tüpteki bakterilerin yarısı iki üzeri on birin yarısı alınıyor arkadaşlar. Yarısı alınıyor. Yani buradan birinci tüpten ne kadar alınıyor? iki üzeri on. Çünkü burası bir ise on birden bir çıkarırsanız üstleri birinci tüpten iki üzeri on. İkinci tüpten şöyle yapalım. İkinci tüpten ne kadar alınıyormuş? Dörtte biri. Yani bunun dörtte birini nasıl alacağız? Bunu dörde bölerek alacağız. Peki bu bölme işlemi yap- yapması o kadar kolay değil. Bu sekiz iki üzeri üç olacak. iki üzeri üç olacak. Üstte de bir beş var. Burası da iki üzeri iki. O zaman yukarısı ne olur? iki üzeri on beş bölü iki üzeri iki. Yani iki üzeri on üç olacak. Neden? on beşten ikiyi çıkardım burada. Peki o zaman iki üzeri on üç bakteri alınacak. dörtte biri de bu etti. O zaman ne diyor? Bakteri sayısının en az kaç katıdır? İkinci tüpteki. Bu bunun kaç katıdır diye soruyor. O zaman iki üzeri on üçü iki üzeri ona bölersek iki üzeri üç olur. Bu da cevabımız sekiz katı. sekiz katıdır. Yedinci soruya gelelim arkadaşlar. Yedinci soruda bir e, uzun bir soru aslında bu soru ama en aşağıya baktığımızda en soldan itibaren yeşille başlıyor. Rakamı yeşilin beş.
Ondan sonra rengimiz kahverengi bir. Bunları yan yana oluşturduğumuzda aslında burada elli biri oluşturuyoruz. Daha sonra rengimiz sarı. Onun da çarpan değerini alıyoruz. on üzeri dört olacak arkadaşlar. Yani bizim esas burada elli bir çarpı on üzeri dört olacak. Peki ne demek elli bir çarpı on üzeri dört? Aslında beş yüz on bin demek. Peki daha sonra ne diyor? Bunun diyor yüzde onunu gümüşte olduğu için tolerans değeri yüzde onunu alın diyor. Bunun yüzde onunu aldığımızda arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Aşağıya geri geçelim. İşte bunları çarptığımızda elli bir bin olacak. Yani tolerans değerinden biz beş yüz on binden beş yüz on binden elli bir bini bir çıkaracağız. elli bir bini çıkardığımız zaman dört yüz elli dokuz bin bir dört yüz elli dokuz bin oluyor. Bir de beş yüz on binle elli bir bin eklememiz gerekiyor. Bir eksilisi bir artılısını olduğunu söylüyor. O da beş yüz altmış bir bin ediyor. Şimdi bunun arasındaki değer bizim tolerans değerimizde arasındaki değer olması gerekiyor. Şimdi burada şıklarda baktığımızda bunun arasında sadece B şıkkının olduğunu görüyoruz. Yani dört virgül dokuz çarpı on üzeri dört olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? dört virgül dokuz çarpı on üzeri dört, buradaki ikisinin arasında bir tek B şıkkı oluyor arkadaşlar. Soru sekiz tam bir çözümleme sorusu. Şimdi bakalım telefondan gelen sinyalin gücüne bakıyoruz. Birinci bölgedekini e, yazarsak aslında bir, yani bir tam binde iki yüz dört olduğunu görürüz. İkinci bölgedekini yazarsak, ikinci bölgedekini yazarsak bir tam onda üç olduğunu görürüz. Üçüncü bölgedekini yazarsak e, burada bir tam yüzde sekiz olduğunu görürüz. Ve dördüncü bölgedekini yazarsak da bir tam binde kırk beş olduğunu görürüz. Binde kırk beş olduğunu görürüz. Bunlardan e, çalışmanın en fazla olan bölgeden başlanmış. O zaman dikkat ederseniz iki yüz dört, üç yüz, sıfır seksen ve sıfır kırk beş en büyük bölge bu. Yani ikinci bölgeden başlar. Dokuzuncu sorumuz. Şimdi dokuzuncu soruda e, puzzle'ın parçaları var. Burada e, dikkatlice yaparsak burayı üstlere dikkat edeceğiz. Parantezin üzerinde negatif, e, pardon çift kuvvet mi olduğu ya da parantezin üstünde negatif varsa içerisinde de bir negatif olduğunda pozitif olabileceği gibi e, özellikler var. Bu özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlara dikkat ederek yaptığımızda bir, iki üzeri on iki, iki, iki üzeri eksi on iki, üç, eksi iki üzeri on iki, dört, eksi iki üzeri eksi on iki, beş yine iki üzeri on iki, altı yine iki üzeri on iki, yedi, iki üzeri eksi on iki ve sekiz, iki üzeri on iki oluyor. Dolayısıyla puzzle'ın parçaları bir, beş, altı ve sekiz oluyor. bir, beş, altı, sekiz C oluyor. C şıkkında bir, beş, bir, beş, altı, sekizinci puzzle'ların birleştirilmesi gerekiyor. onuncu soru biraz mantık sorusu. Ee, zor sorulardan biri diyebilirim arkadaşlar. Şimdi yüz yıl önce kişi başına düşen tarım alanı miktarı. Şimdi iki e, virgül sıfır kırk sekiz çarpı on üzeri yedi. Peki burada e, şöyle yazsak bunu. iki bin kırk sekiz çarpı on üzeri dört olarak yazsak. E, buradan üç virgül e, buraya kaydırdım bunu. Hani virgülsüz yazmak için yaptım bunu. Peki ne diyor? yüz yıl içerisinde ülkenin nüfusu yirmi beş yılda iki katına çıkıyor. yüz yıl içerisinde e, her yirmi beş yılda yılda iki katına çıkıyor. E, tarım alanı miktarı da her elli yılda bir her elli yılda bir e, yarıya düşüyor. Yarıya düşüyor. Şimdi burada şöyle bir ters bir durum var. Ee, buna göre araştırma yapıldığı ülkenin tarım alanı miktarı kaç metrekaredir? Peki şöyle yapacağız. Şimdi iki bin kırk sekiz çarpı on üzeri dört. Şimdi iki katına her yirmi beş yılda iki katına çıkıyor. Ama şöyle iki katına çıkıyor ama ters bir orantı olduğu için kişi başına düşen tarım alan miktarında bize verdiğine göre o zaman kişi başına düşeni bulmak için bölmemiz gerekiyor. Yani aslında bunu şöyle yapacağız. yirmi beş yılda her yirmi beş yılda bunun içerisinde dört tane yirmi beş var. iki kat, iki kat, iki kat, iki kat. dört kere azaldı, azaldı tarım alanını bulmamız için. E, elli yılda da yarıya düşüyormuş tarım alanı. Buradaki tarım alanı da elli yılda o zaman altı kez burayı ikiye bölmemiz gerekecek. Dolayısıyla cevabımız otuz iki çarpı on üzeri dört olacak. Bu evet oldukça e, kafa karıştırıcı bir soru. on birinci soru barkod sorusu. E, on birinci soruyu şöyle anlatmak istiyorum. Şimdi bir barkod verilmiş. Barkodda sıfır bir iki iki bir bir kodlanmış. Bu kod aslında bakarsanız e, bize yanda E, üç sisteminde burada verilmiş. Nasıl verilmiş bu? Onu göstereyim. Katsayılara dikkat edersek. Şimdi burada bir var. Buradaki katsayı. İkinci bir buradaki katsayı. Burada iki var. Bu katsayı. Burada iki var. Buradaki katsayı. Burada bir var. Buradaki katsayı. Ve burada sıfır var. Buradaki katsayı. Aslında sondan başa doğru, burada baştan sona doğru katsayıları dizmişler. Peki nelerin katsayıları? Burada üç üzeri sıfırdan başlamışlar. üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört, üç üzeri beş. Biz onluk sistemde yapardık bunu. Bunlar üçlük sistemde yapmışlar. Şimdi bunları denemek gerekiyor tabii. C şıkkına bakıldığında biz de aynısını yaparsak, yani biri, buradaki biri en başa katsayı olarak bir çarpı üç üzeri sıfır, ondan sonraki sıfırı sıfır çarpı üç üzeri bir artı biri bire geldim. bir çarpı üç üzeri iki artı tekrar bir var. bir çarpı üç üzeri üç artı sıfır var. sıfır çarpı üç üzeri dört artı tekrar sıfır var. sıfır çarpı üç üzeri beş yaparsak buradan şunu göreceğiz. Buradan bize bir gelecek. Burası zaten sıfır. Buradan bize dokuz gelecek. Buradan bize yirmi yedi gelecek. Burası sıfır, burası sıfır. Bunları toplarsak, bunları toplarsak şunu göreceğiz. bir, dokuz daha on, yirmi yedi daha otuz yedi edecek. Bu kodlama otuz yedi. Bakın bunlar bunların katsayıları. Evet arkadaşlar, on ikinci sorudayız. Şimdi on ikinci soru da e, ilginç bir soru. Şimdi burada e, on ikinci soruda neredeydi? bir virgül dört milyar kilometre. Şimdi bir virgül dört milyar kilometre. bir virgül dört çarpı on üzeri dokuz yazarsak buraya. E, milyarda dokuz tane sıfır var. E, kilometre küp. Şimdi bir de diyor ki bir kilometre küp on üzeri dokuz metreküp. Bizden metreküp istediği için bir de bunu tekrar on üzeri dokuz ile çarparsak metreküpe çevirmiş oluruz. Peki metreküpe de çevirdik. Devam edelim. Tatlı su. Arkadaşlar tatlı sular. Şimdi dikkat ederseniz tatlı su miktarı orada yüzde iki buçuk diyor. Yüzde iki buçuk. Ben bunu binde yirmi beş olarak alsam, binde yirmi beş olarak alsam aynı şey. Bununla çarparsam bu oranın binde yirmi beşini bulurum. E bir de diyor ki nehir ve göller diyor. Orayı da yüzde sıfır üç almış. E onu da çarpı binde üç alırsak işte bizden bu ifadenin sonucunu istiyor. E bu ifade biraz korkunç gibi görünüyor ama önemli değil. Şöyle yapacağız. Bakın buradan üç sıfır, buradan da üç sıfır sildiğimizde toplam altı tane sıfır siliyoruz. Buradan altı tane sıfır sildiğimizde burada üç tane sıfır kalıyor. Geri kalanları yazacak olursak aslında bir virgül dört çarpı on üzeri on bir çarpı yirmi beş ediyor burada. Ee, yirmi, pardon bir de üçümüz var. Bir de üç ediyor. Yani bu ifadeye kadar indirmiş olduk. Buradan sonra da bunu da şöyle yazalım. Burada bir hatamız var mı? dokuz, pardon şurası on iki. Evet, şimdi bakalım. on dört çarpı on üzeri on bir çarpı yetmiş beş olur. on dört ve yetmiş beşi burada on dört ve yetmiş beşi çarpacak olursak bin elli çıkıyor arkadaşlar. Ben daha önce çarptım. bin elli çıkıyor. Çarpı on üzeri e, bin elli çarpı on üzeri on bir çıkıyor. Ve cevabı da bizden e, bilimsel olarak göstermemizi istese bir virgül sıfır beş çarpı on üzeri on dört olur arkadaşlar. bir, iki, üç basamak küçülttüm. Evet, gelelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü sorumuzda bilgisayarı açma. Bilgisayarı açtık arkadaşlar. iki üzeri üç saniyede. iki üzeri üç saniyede. Yazıcıyı açtık. iki üzeri bir saniyede. Ondan sonra çıktı diye bastık. Çıktı alma tuşuna. iki üzeri eksi iki saniye. Şimdi bunların hepsini toplamamız gerekiyor. Yani burada sekiz artı iki artı bir bölü dört gibi bir saniyemiz olacak. Peki dörtte bir saniye olacak. Peki otuz iki adet çıktı istiyor. Yani otuz iki tane çıktının çıkma süresi iki üzeri eksi bir. Yani otuz iki ile otuz iki ile bir bölü ikiyi çarpmamızı istiyor. Yani buradan da on altı saniye gelecek. Bütün saniyeleri toplayalım. Elimde bir sekiz saniye, iki saniye var, on. on altı saniyede buradan var yirmi altı saniye. Bir de dörtte biri var saniyenin. Onu da yüzde yirmi beş olarak alırsak, saniyenin yüzde yirmi beşi olarak alırsak, yani benim toplam şöyle yapıyorum sıfır virgül yirmi beş saniye, toplam yirmi altı virgül yirmi beş saniyede çıktımı almam gerekiyor.